Yemin ederim kafam dondu. Yani aşırı soğuk. Valla bu tatlılarla, çikolatalarla aramız ne olacak bilmiyorum ya. Tam beş yüz yıl önce yapılmış. Yani önemli kişiler çıkıyordur yani bizim gibileri pek almazlar gibi duruyor.
Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden cumartesi ve Avrupa'nın e, Aralık ayına girdiğimiz için Avrupa'nın neredeyse bütün kentlerinde Noel Bayramı için hazırlıklar başlamıştı zaten. Şimdi tam Noel Bayramı e, arifesine girdik sayılır.
Ee,
Bunun için birçok şehirde Weihnachten marketleri, yani Noel marketleri, işte evlerin süslenmesi, kafeler süsleniyor, restoranlar süsleniyor. İnsanlara böyle bir görsel şölen sunuyor. Şimdi ben de hazır trenler neredeyse bedava fiyatınayken dedim bir Strasbourg'a gideyim. Hem gitmişken de orada bir vlog çekeyim. Umarım beğenirsiniz.
İçinde mozzarella, domates. Almanya'da şöyle bir şey var. E, Mayıs ayından itibaren başladı bu. kırk dokuz euroluk biletlerle Almanya'nın her yerine hızlı trenler hariç tüm toplu taşıma araçlarını kullanabiliyorsun. Bunda işte normal trenler, tramvaylar, otobüsler falan bunların hepsini kullanabiliyorsun ve sınırsız istediğin kadar. Bu trenlerden bazıları da e, sınırlara kadar gidiyor. Bazıları e, mesela Avusturya'nın Salzburg şehrine kadar, şehrine kadar ücretsiz gidebiliyorsun. E, Basel'e gidebiliyorsun. Yani e, Fransa'ya da gelebiliyorsun. Ben şimdi Fransa'ya geldim. Fransa'nın Wissembourg şehrine geldim. Wissembourg şehrinden tekrar Fransa'ya ait e, bir trene binmem gerekiyor. Bunun için de ekstra ücret ödemem gerekiyor. Buradan yaklaşık bir saatlik yolumuz var. Sonra Strasbourg'a geleceğiz. Yani yoksa öbür türlü düşün yani ben e, Frankfurt'tan buraya gelmek isteseydim yani sadece gelişim yetmiş euroydu. Yani buradan da ekstra on euro vermem gerekiyor. seksen euro. Git gel yani yüz altmış euro. Yani yüz altmış euro gerçekten çok yani bir bu toplu taşıma için. Ee, yani böyle kırk dokuz euroluk biletin olmazsa mü- mükemmel bir nimet. Yani bu ayrıca mesela şöyle yüz altmış euroyu şöyle tarif edeyim. Frankfurt'tan Roma'ya uçak bileti git gel. Yani ortalama eğer tarihini tutturursan elli euro filan, altmış euro filan. Yani bir günde orada güzel bir otelde konaklayayım desen altmış yetmiş euro daha öyle bir şey verirsin. Çünkü yani yaz sezonu değilse yani yüz elli euroyu bulmuyor, öyle düşün. Yani sadece oradan buraya gelmek bile yüz altmış euro bu. Yani Almanya'da, yani Avrupa'da tren fiyatları yani gerçekten çok pahalı. Evet arkadaşlar, şimdi dört saatlik yolculuktan sonra Strasbourg'a vardık. Strazburg e, milattan sonra e, İmparator Augustus tarafından e, inşa ettirilmiş bir şehir. Tabii şehrin içinde birçok kanallar mevcut olduğu için e, kanal şehri de denmiş bir zamanlar. Şehrin etrafı zaten hep surlarla çevrili. Günümüzde Avrupa'nın ikinci başkenti olarak kabul ediliyor. Çünkü burada Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, ve birçok Avrupa'ya ait kurum var. Bu yüzden Avrupa'nın ikinci başkenti olarak gösteriliyor. Fransa'nın da yedinci en kalabalık şehri. Yani kalabalık dediğime bakmayın. Bağcılar Meydanı'nda muhtemelen daha fazla insan yaşıyordur. Nüfusu şu an üç yüz bin civarında. Şehir gerçekten çok eski yapılara ve e, eski e, kiliselere e, ev sahipliği yapıyor. Şimdi bunlardan en eskilerinden bir tanesi Notre Dame Kilisesi. Strazburg e, yıllık yaklaşık dört milyon turiste ev sahipliği yapıyor. dört milyon bence yani gerçekten ciddi bir sayı. Çünkü benim bildiğim kadarıyla e, Türkiye'de bu sene İzmir'e bir buçuk milyon, e, yedinci aya kadar bir buçuk milyon e, ziyaretçi gelmişti. Hani ondan sonra da iki üç milyon gelmiş olsa e, sezon sonuna doğru filan. Yani bir yılda ortalama demek ki İzmir'e üç milyon insan ziyaret etti. üç dört milyon desen bile yani çok büyük bir sayı Strazburg için dört milyon nüfus. Gerçi burada büyük bir gar var. O gar da muhtemelen aktarma merkezi olarak kullandığı için insanlar geliyordur gezmeye.
Abi beş yüz metre yürüdüm ama harbiden karnım acıktı. Şimdi buraya geldim. Burada, ee, bana zaten başkaları da önermişti. İçeride unlu mamuller var genelde. Sandviç, kruvasan, e, pasta tarzı şeyler.
And this large chocolate chip cookie right there. And that's it. Uh, no. I did this one.
Şimdi şöyle bir şey söyledim. Bu, e, peynirli ve sebzeli bir sandviç. Bunu önerdi içerideki hanımefendi. Yemekten sonra atasporudur, tatlısız olmaz. Bir de cappuccino söyledim. Bu dört buçuk euro, bu üç euro, bu da üç euro. Toplamda on euro elli sent. Bismillah. Çok taze ve çok lezzetli. Ben böyle hayvan gibi yiyorum ama kusura bakmayın. Yemek. İlk önce içini bölüp size göstermek istiyorum. İçinde çok güzel kreması var ya. Yani normalde daha ufak bir lokmayla tadılır ama içindeki krema çok yoğun ya, çok güzel. Çok şükür bugün de karnımız doydu. Evet, şimdi Grande Ile Adası'na geldik. Buraya ada denmesinin sebebi şöyle. Şehir kanallardan oluştuğu için yukarıdan bakıldığı zaman sanki burası adaymış gibi gözüküyor. Burası Dünya e, Mirası listesine dahil edildi UNESCO tarafından. Gerçekten bence de dahil edilmesi gereken bir yer. Çünkü binalar eski yapısını, bu gotik mimari dediğimiz tarzını korumuşlar çok. E, tabii restore görmüşler, savaş görmüş, burası şey olmuş ama yine de e, büyük bir bölümünü korumuş şekilde de bugüne kadar gelmiş. Bir süre Almanlara gitmiş, bir süre Fransızlara gitmiş ama en son şu an Fransızların elinde. Ayrıca tabii burası UNESCO tarafından Dünya Mirası listesinde de dahil edildi. Çünkü gerçekten çok eski bir yer. Dediğim gibi milattan e, sonra ilk yüzlerde inşa edilmiş. Roma tarafından inşa edilmiş bir yer. Ve yaklaşık iki bin yılda gerçekten Avrupa'nın en önemli noktalarından biri haline gelmiş. Şimdi Weihnachten'da olduğumuz için ayrıca burada e, Weihnachten marketleri var. Bunları zaten birazdan size göstereceğim. Ayrıca hava buz gibi. Yemin ederim kafam dondu. Yani aşırı soğuk.
Şöyle bir hediyelik eşya dükkanına geldim. Burada çok güzel şeyler var. Şöyle şöyle göstereyim size. Şu kule, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama yirmi üç euro. Şu otuz sekiz euro ortadaki büyük ev. Şu büyük en arkadaki katedral seksen altı euro. Onun yanındaki kırk bir euro. Fiyatlar iyiymiş, güzel. Çok iyi. Hemen alalım on tane. Mesela bu fırın eldiveni yedi buçuk euroymuş. Muhtemelen elimiz yansa daha iyi olabilir. Bu sekiz euro, yedi euro. Güzel aslında. Şimdi ise La Petite France'a geldik arkadaşlar. Bu bölge gerçekten en sevdiğim bölgelerden bir tanesi ve zamanında bu bölgede balıkçılar ve e, değirmenciler bulunuyormuş. Ayrıca bu bölge deri işletmecilerinin olduğu bölgeymiş. Günümüzde tabii bu bölgelerin hepsi turizm merkezi ve restoran olarak kullanılıyor. Ayrıca siz de görüyorsunuz bazı evlerin dış cephelerinde X işaretleri, L, ters V gibi bazı işaretler var. Bunlardan bazıları erkekliği, bazıları ise evde bekar bir kadının olduğunu simgeliyor. Abi Strasbourg'un merkezinde şöyle bir çikolata dükkanı var. Herkes içeri giriyor. Bilmiyorum, herhalde güzeldir diye ben de bir gireyim dedim. Şöyle içeri girelim. Şöyle. Çikolatalar şöyle fındıklı olan var. Beyaz çikolatalı parçacıklı. İçinde bademli olan var. Burada çikolatalı beyaz, pardon beyaz çikolataları. Bu karamelli olan. Bu sufleli. Ben herhalde sufleli. Ben de sallıyorum da bir. Bu orange diyor. Orange parçaları var içinde, portakal. Bu dark çikolata. Bu da frambuazlı. Ayrıca burada paketler de var. Böyle hediyelik için. Böyle. Notre Dame Kilisesi'nin önündeyiz. Biraz kuyruk var bugün cumartesi olduğu için. Burada biraz bekleyeceğim. Sıraya girmek istiyorum. Bu arada siz de eğer şurada oluyor herhalde. Şurada. Abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Ama size bir şey söyleyeceğim. Ben az önce tam yarım saat boyunca yanlış sırada beklemişim.
Meğer o platforma çıkmak içinmiş, çatı katına çıkmak içinmiş ve onların ekstra ücreti varmış. Yarım saat soğukta bekledim. Dame Katedrali'ndeyiz. Notre Dame Katedrali. Notre Dame kelimesi e, Fransızca bir kelime ve anlamı hanımımız, hanımefendimiz demektir. Buradaki amaç hanımefendimiz derken yani bu kiliselerin Meryem annemize ithafen yapılmasıdır. Katedral bin, yapımına bin on beş yılında başlanmış. Yapımı tam dört yüz yıl sürmüş. Bunun tabii başlı nedenlerinden bir tanesi e, toplumsal olaylar, işte taht kavgaları ve e, burada çıkan bir yangın olarak gösteriliyor. Bu tabii ki doğru ama ayrıca yani benim şahsi kanaatim şöyle, abi burada aşırı derece el işçiliği var. Yani bunu yapmakla bitiremezsin. Bir de o zamanların teknolojisiyle yani bunu yapmak gerçekten çok büyük bir olay ya. Yani şaşılası bir şey. Zaten e, çok yüksek bir bina. Yanlış hatırlamıyorsam boyu yüz on beş metre. O dönemin yani on altıncı yüzyıla kadar e, dönemin en büyük yapısıymış. Dünyadaki en büyük yapısıymış uzunluk ve büyüklük bakımından. Zaten buraya e, çok fazla turist o zamanlarda geliyormuş. Gelenler çok şaşırıyormuş. Çünkü günümüzdeki gibi değil yani gerçekten çok yüksekmiş. Şimdi her yerde yani böyle binalar var. Bu kilisenin içinde astronomik saat var. Bu ne demek? Bu üç kral saati anlamına da geliyor. Neden böyle deniyor? üç tane saat var üzerinde. on dördüncü, on altıncı ve on dokuzuncu yüzyıllara ait. İlk ikisi Roma döneminde yaptırılmış ve yani özgürlük anlamına geldiği için özgür şehir Strasbourg'a iki tane saat yapılmış. Diğeri de Fransızlar e, bu şehri aldıktan sonra, savaşlardan sonra on dokuzuncu yüzyılda tekrar bir saat yapılıyor. Bu saatlerin özelliği ne derseniz, bu saatler e, ayın ve güneş tutulmalarının yörüngelerini hesaplıyormuş söylenene göre. Arkadaşlar ayrıca bu saatin şöyle bir özelliği var. Gün ortasında İsa Aleyhisselam ve havarileri gözüküyor. Ayrıca günde üç kere öten horozlar da var.
Bu arada aynı bizim yere batan sarnıcında olduğu gibi burada da böyle kuyu var ve içine para atan insanlar var. İçeride şu an herhalde bir servet vardır. Dolarlar, eurolar, T L var mı bilmiyorum. Muhtemelen T L yoktur.
Şimdi arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz saray Rohan Hanedanı'na ait. Burası Rohan Hanedanı'nın prenslerinin, kardinallerin ve devlet yetkililerinin kaldığı bir saraymış. Ama tabii günümüzde artık müze olarak kullanılıyor. Notlarına bir daha bakmam lazım bir saniye. Yani ulan bu kadar notu okulda alsaydım kesin var ya şu an Boğaziçi'nde falan okuyordum ha. Evet arkadaşlar, şu arkamda görmüş olduğunuz bina tam olarak şu. Tam beş yüz yıl önce yapılmış. Tam beş yüz yıl arkadaşlar. Bu binanın özelliklerinden bazıları şöyle. Zamanında ilk katında tüccarlar mallarını sergiliyorlarmış. Yani bir nevi dükkan gibiymiş ama bin beş yüzlü yıllarda düşünün. Binanın büyük bir bölümü tahtadan oluşuyor. Camları ise kurşundan. Tam bir Alsas bölgesinin, e, eski mimarilerini, e, yansıtıyor. Hemen yanında da zaten Notre Dame Katedrali var. Bir kafeye geldim. Bunu söyledim. Bu çay latte. E, çayının ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Ama, e, burada çok sevdiklerini söylediler. Ama ben zaten bunu Türkiye'de de görmüştüm. Yani çay latte zaten her yerde var galiba. İçinde krema var, çayı var ve, e, sütten oluşuyor. Çikolatayı almaya gittim. Çikolatayı ben orada pakete doldurdum. Meğer kilosu yetmiş sekiz euroymuş. Ben yedi nokta seksen za-, görünce kilosu zannettim. Meğer ki kilosu değilmiş, yüz gramı yedi seksenmiş. Ben de dolduruyorum poşete yerim diye. Çok güzel. Bir ağzımızı temizleyelim. Çok. Çikolata hakkında bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten yani İsviçre'de mesela çikolata yedim. O da çok güzeldi ama bu çok bambaşka bir seviyeydi ya. Gerçekten çok çok iyiydi. Ama gerçekten yine, yine söylüyorum çok pahalı. Ee, şöyle söyleyeyim. Lindt var mesela, bilenler bilir. Ee, yani onun paketleri yanlış hatırlamıyorsam yüz, yüz seksen gramlık. Onlar bile yani üç euro falan. Çok pahalı diyorlar mesela o çikolatalar için ama onlar bile üç euro falan. Diğer, e, mesela ne var? Ferrero var. Ferrero'lar bile paketleri iki yüzlük diye hatırlıyorum. Onlar bile dört euro beş euro yani. Bunun bu kadar pahalı olmasının sebebi muhtemelen tabii el işçiliği yani, ona bir şey demek istemiyorum. Abi el işçiliğine her zaman saygım var. Ve, ama çok lezzetliydi. Gerçekten. Yani önümüzde abla kusmasaydı daha güzel anlatacaktım ama olsun.
Evet abi, akşam oldu, yavaştan hava kararıyor. Şehrin en güzel saatleri, gezmenin de en güzel saatleri. Biraz hava soğuk olduğu için insanlar galiba erken geliyor ama yine de tabii cumartesi akşamından dolayı gerçekten aşırı bir kalabalık var. Şimdi birazdan şehir merkezine gideceğiz. Size Weihnachten Market, Noel marketlerini göstereceğim. Noel'i bilmeyenler için söyleyeyim. Noel, e, İsa Aleyhisselam'ın doğuşunu simgeleyen, yani kutsal doğum da diye adlandırılan Hristiyanların bir bayramı. Her yıl e, Kasım ayının sonu, sonunda başlayıp e, oca, ocağın başına kadar, yani aralığın sonuna kadar kutlanmaya devam ediyor. Bu sürede bir ay boyunca birazdan göreceğiniz marketler açılıyor. Şehir süsleniyor, çam ağaçları, işte bu yılbaşına özel etkinlikler vesaire. Noel Baba da e, bu dönemde ortaya çıkıyor. Arkadaşlar, Strazburg gezimizin sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu arada vlog çekmeyi ben basit zannediyordum yani.
<laughs> Cevaba bak, bak ya.
Yani diyordum ki ya bir kamera alırız işte tamam ee, çekeriz ederiz iki okuruz anlatırız diyordum ama hiç öyle değil. Şimdi konuş, ya, konuşamadığımı anladım. Harbi diyorum, konuşamadığımı anladım. Yani ben anlatabilirim falan diye düşünüyordum ama yani bilmiyorum beğendiniz mi beğenmediniz mi ama eğer eleştiriniz varsa <laughs> onu lan. Eğer eleştiriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Ee, bu eleştiriniz bana yardımcı olur. Bu arada önümüzdeki ay e, Hollanda'ya gitmeyi düşünüyorum. Oradan da İskandinavya ülkelerine gitme şansım var. Eğer beni takip ederseniz birlikte gezmiş oluruz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi benim dört saatlik bir yolculuğum var. Tekrar Almanya'ya dönüyorum.